Biz on beş Temmuz gecesinde olduğu gibi yüreğimizdeki imanımızla, minarelerimizden okunan ezanımızla, elimizdeki bayrağımızla, dillerimizdeki tekbirlerimizle, erkeği kadını, genci yaşlısı Türk milleti olarak hep birlikte mücadeleye hazırız. Alparslanların, Süleyman Şahların, Osman Beylerin, Fatihlerin, Yavuzların, Sultan Abdülhamitlerin, Mustafa Kemal'lerin torunları sizleri bekliyor olacak. Bunu böyle bilin. Ülkemizin üzerinde bitip tükenmez oyunlar oynayanlara ve onlara gönüllü figüranlık yapanlara soruyorum. Peki siz böyle bir mücadeleye hazır mısınız? FETÖ'cülerin cezaevlerinde son bulan acı akıbetlerine ortak olmaya hazır mısınız? P K K'ların dağ başında nihayet bulan kaderlerini paylaşmaya hazır mısınız? DAEŞ'lıların Cerablus'ta, Rai'de, Dabık'ta, Elbap'ta yok olup giden sonlarını tatmaya hazır mısınız? Biz bu toprakları kanımızla sulayarak kendimize vatan yaptık. Binlerce yıldır devletimizde sembolleştirdiğimiz özgürlüğümüzü canımız pahasına koruyarak bugünlere geldik. Aynı şekilde devam etmekte de kararlıyız. Vatanımızı parçalamak, milletimizi esir etmek isteyenlere bu bedelleri ödetmeden ülkemizin tek bir karış toprağına ayak bastırırsak, tek bir yudum suyunu içirirsek, tek bir nefes havasını solutursak, anamızdan emdiğimiz süt bize haram olsun.
Kul olmadık hiçbir kula, meyletmedik sağa sola. Baş koymuşuz aynı yola, sevdam sevdamızdır bizim. Kul olmadık hiçbir kula, meyletmedik sağa sola.